Koca ayı, koca ayı, doğum günüme üç gün kaldı. Koca ayı, koca ayı, doğum günüme iki gün kaldı. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Çok az kaldı. Koca ayı, koca ayı, doğum günüme bir gün kaldı. Yarın benim doğum günüm. Unutma sakın koca ayı. Koca ayı, bugün benim doğum günüm işte. Koca ayı, duyuyor musun beni ya? Duysana lütfen.
Maşa, Maşa. Doğum günün kutlu olsun.
Koca ayı. Ah, unutmamışsın koca ayı. Teşekkür ederim.
Maşa, ama sana hediye alamadım.
Ne? Almadın mı? Ama ben sana kaç gündür hatırlatıyordum koca ayı.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Sana çok güzel bir hediye aldım. Getireyim mi Maşa?
Olur olur, hadi getir. <laughs>
Maşa, bak, bebekli banyo seti aldım.
Koca ayı, bu ne kadar da güzel. Ah, içindeki kıza bayıldım koca ayı. Bakar mısın, bornozu da var. Biraz yakından bakayım. Burada klozet var, şampuan var. Ben bu Barbie'yi çok güzel yıkarım koca ayı. Çok teşekkür ederim. Hediyeni çok sevdim. Açabilir miyim koca ayı?
Tabii ki açabilirsin Maşa.
Hadi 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 açalım da bakalım.
Maşa, sen hep bunu almak istiyordun. Ben bunu bildiğim için harçlıklarımı biriktirdim. Sana aldım.
Çok düşüncelisin koca ayı.
Sağ ol Maşa. Ben seni çok seviyorum Maşa. İyi ki doğdun. İyi ki benim arkadaşımsın.
Ben de seni çok seviyorum koca ayı. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Doğum günümü unuttun diye çok üzülmüştüm. Ama böyle bir hediye alınca bütün üzüntüm geçti.
Sana şaka yapmak istedim Maşa. Çünkü sen doğum gününe çok önem veriyorsun.
Evet.
Şaka yaparsam üzülürsün. Sonra bu hediyeyi verince de mutlu olacağını bildiğim için öyle bir şey yaptım.
Seni seni koca ayı.
Hadi aç da bakalım içinden neler çıkacak. Sen bununla çok güzel oynayacaksın Maşa. Çok güzel temizlikler yapacaksın.
Evet, her yeri temizleyeceğim. Hiçbir yerde kir kalmayacak. İçindeki Barbie ile birlikte her yeri temizleyeceğiz. Koca ayı, koca ayı. Ben kutuyu hemen açtım. Hadi bakayım. Ah, burada bir şampuan varmış. Ben bu güzel Barbie'min saçlarını bu şampuanla yıkayabilirim. Bak koca ayı, böyle fış fış yaparım ve Barbie'min saçını yıkarım. Hemen Barbie'min yanına gideyim. Barbie'cim, Barbie'cim, işte senin saçlarını yıkayacağım. Bak işte böyle yıkayacağım. Sonra da vücudu için bu duş jelini kullanırım. Koca ayı, bana çok güzel bir oyuncak almışsın. Ben bununla çok güzel vakit geçiriyorum.
Maşa, bak burada bir tane klozet var pembe renginde. Acaba açılıyor mu Maşa?
Bakayım açılıyor mu acaba?
Evet, açılıyormuş koca ayı. Bu da onun lavabosu. Barbie burada elini yıkıyor. Burada suyu açıyor. Bak.
Arkadaşlar, sizler de lavaboya gittikten sonra ellerinizi yıkıyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, ben diğer parçalara da bakmak istiyorum. Aa, burada bir kova varmış. Temizlik yaparken bu kovayı kullanabilirim.
Bak Maşa, yeşil renginde ne var onu biliyor musun?
Tabii ki de biliyorum koca ayı. Deterjan kutusu. Ben sürekli temizlik yaparım. O yüzden bütün parçaların adını biliyorum. Bak, bu da çamaşır suyu. Bu da sepetimiz. Ben bununla tozları alırım. Sonra da kirli sepetine atarım. Koca ayı, ben bu oyuncağı çok beğendim. Barbie de çok güzel. Saçlarına bakar mısın? Benim de saçlarım aslında bu renkte, biliyor musun? Ama saçlarım bunun kadar uzun değil koca ayı. Benim saçlarım kötü mü koca ayı?
Ağlama Maşa, senin saçların da çok güzel. Onunki de güzel, seninki de güzel.
Aa, tamam o zaman. Doğru söylüyorsun. Koca ayı, doğum günümü unutmadığın için çok mutlu oldum. En çok da hediyen için mutlu oldum. Çok sağ ol koca ayı.
Rica ederim Maşa, sevineceğini biliyordum.
<laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>